Arkadaşlar bu videoyu ben Reels olarak yapacaktım. Sonrasında ani bir karar değişikliğine gittim ve YouTube'a yüklemenin hem daha uzun ömürlü hem de biraz daha farkındalığı arttıracak yöntem olduğunu düşündüm. Şimdi bak, benim bisiklette kullandığım farlar var burada, tamam mı? Biraz da tabii manipüle etmek amaçlı dalışta kullandığım da bir fenerim var burada. Bir de böyle aydınlatmalara meraklıyım. Bir tane de burada dışarıda kullandığım, işte arabaya falan torpidosunda duran, işte para kontrol etmeye de yarayacak bir tane de işte ultraviyole ışığı olan bir fenerim var. Bunları kenara koyuyorum ama konum bisiklette kullandığın aydınlatma. Bu o kadar önemli ki son dönemde biliyorsunuz yönetmelik değişikliğine gitti Emniyet Müdürlüğü. İçişleri Bakanlığı bünyesinde galiba bu genelge. Burada böyle bir şey ortaya çıkardılar. Koşul ortaya çıkardılar. Bu koşulda şöyle bir detay vardı. İşte görünürlüğü arttırmak. İşte fosforlu yelek, işte gözünü koruman, fosforlu kıyafet giymen, görünür olman. Görünür olmayı da görerek destekliyorsun. Ne kadar iyi görürsen önünü, o kadar iyi yolunu planlayabiliyorsun. O yüzden far alırken çok dikkat etmelisin. Çok dikkat etmek pahalı far eşittir iyi sonuç anlamına da gelmemeli bence. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bak. Küçükten başlayacağım, tamam mı? Sigma'nın bunu bana bir yarışta vermişlerdi. Hediye almıştım. Bunda böyle 3 tane pille çalıştırıyorsun bunu. 4 tane LED'i var. Bak şimdi Sigma'nın bir aydınlatması bu. Sonra da ben tabii genelde Moon kullanıyorum. Moon marka kullanıyorum aydınlatmayı. Bunlar Tayvan malı. Çok da güzel aydınlatmalar. Tek pille çalışıyor. Bunların pilleri değişebiliyor. Bunun pili değişmiyor. Bu son versiyonu. Şimdi bak. Burada bir iki deneme yapacağım. Bunların değerlerini de söyleyeceğim sana. Ama öncesinde şuranın ışığını kapatsam mı? Kapatayım. Bak şimdi şuranın ışığını kapatayım ben, tamam mı? Burada da şöyle bir şey. Burası benim atölye. Atölyenin karşısında da bir apartman var. Bak buradan şöyle yapalım. Ama bu burada biraz daha iyi gösteriyor. Şöyle gimbal'ımla çekiyorum bu arada. Arada bir dere. Derenin karşısında bir tane apartman. Aha da şurada. Şurada. O apartmana Işığımız ulaşacak mı? Şimdi buradan dönüyorum. Tamam mı? Buradan benim Sigma'mı alıyorum. Sigma çok iyi bir marka. İyi aydınlatmaları var. Ama bu en giriş sınıfı. En toy modeli, tamam mı? Fıs, tıs artık ne dersen. Bak şimdi. Bu arada Karabaş da burada yatıyor. Karabaş. Bak şimdi. Şimdi bunun aydınlatmasına bak bak. Bak. Şimdi bunu ben bisikletimin önüne takarsam hızım biraz arttığında önümü göremem, biliyor musun? Yani görürüm. Burada çünkü bir arka plan aydınlatmam var. Şimdi arabaya bakıyorum bak. Burada sokak lambası var. Biraz aydınlatıyor arabayı. Karabaş da bana bakıyor buradan. Gözlerini görüyoruz. Gözüne çok tutmayalım ama bu çok böyle gözüne tutunca rahatsızlık verecek bir şey değil. Aydınlatma değil. Şu döşemelere bak. Canı bu. Yani bununla ne kadar görünürsün? Görünürsün. Karşıdaki görür ama senin hızın arttığında bununla görüş sağlıyor olman zor. Zorlaşır. Yani bir çukuru seçemeyebilirsin. Yolda bir taşı seçemeyebilirsin. Bir kaldırıma yanaştın gece. Orada böyle bir algın değişebilir. Ha bu arada Sigma kötü bir lamba üretmemiş. Bu parasının hakkı bu yani. Sigma'nın çok güzel aydınlatmaları var. Bunu buraya koyuyorum. Şimdi geliyorum. Hangisine? Buna gelelim. 1300 lümenlik mumumuza gelelim. Bak şimdi burada farkı göreceksin. Farı yakıyorum arkadaşlar. Bu far şu anda iki kere basacağım. 1300 lümen olarak setup oldu bak. Set oldu. Karşıya bak. O yavrum benim. Karabaş'a bak. Bak karşı. Binaya bak. Görüyor musun? Ne kadar aydınlatıyor bak. Bununla işte görünürsün. Eğer ki gece bisiklete biniyorsan, Karabaş'ın yüzüne tutmayalım. Gece bisiklete biniyorsan böyle bir şey almak zorundasın. Al. Paraya kıy. Bunu bir kere alıyorsun. Şimdi bak bunun bir de ha bu şu var mesela bak bu 800 lümen. Bu bisiklet için tasarlanmış bir aydınlatma değil. Bunun canı 800 lümen. Bak 800 lümen. Şöyle bak. Hatta biraz daha karartacağım şimdi. Geniş açı alacağım burayı. Tamam mı? Gel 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 sen gel. Gel sen gel burada seveyim seni bak. 800 lümen görüyor musun? Ama 1500'e çıktığında, büyük güçlere çıktığında Karabaş geldin mi? Ha. Ha. Damacanaya kuyruğuyla vuruyor ya. Bak bu da 1500 lümen.
Bak bu düşüyor, tamam mı? Bu tamamen bisiklet için tasarlanmış. Hatta dikkat ediyorsan bu sürüş için tasarlanmış bak. Önünde bir şerit halinde aydınlatıyor, görüyor musun? Karşı binaya bak. Karşı binaya kadar gidiyor ve yolu da aydınlatıyor. Bu böyle aşağıdan yukarı bir hüzme olarak aydınlatma sağlıyor. Bu mesela benim kullandığım far. Gece. Ve tabii bu diğerini de bunu da yanına takıyorum, öyle kullanıyorum. Bak bir tane de o dedim ya hani fantazi yapacağız diye. Dalışta kullandığım ama bu yani su altında işte çok ısınıyor. Su altında kullanılabilecek bir fener ama bu 1500 lümen ya. Bak bu ne bunun markası? Orca. Bu 3000 lümen arkadaşlar. İçinde böyle soba borusu gibi piller var. Şeyimiz nerede? Köpeğimiz nerede? Yok. İyi. Buradan karşı binaya doğru bütün gücümüzle saldırabiliriz. <laughs> Karşı binadan da şimdi şey geliyormuş. Şikayet geliyormuş, değil mi? Şimdi bak. Çalıştırıyorum. Karabaş, çekil oradan. 3000 lümen çalıştırıyorum. Bak. Görüyor musun? Bu elini farın üzerine tuttuğunda, hatta dışarı çıkalım. Şöyle yapacağım. Bak şimdi. Dışarı çıkalım. Şurada bir minare var, görüyor musun? Bak şimdi minareye bak. Gördün mü? Bak. Şimdi buradan daha fazla kimi rahatsız edebiliriz? Şurada bir araba var bak, karanlıkta kalıyor ama bizim şeyimiz de güzel çekiyor. Şöyle yapalım. Zoom in yapalım. Bak şimdi. Şuradan. Görüyor musun? Gücü. Bu 3000 lümen. Buna ihtiyacımız var mı? Hayır. Peki. Neye ihtiyacımız var? Bu tabii çok çok rahatsız edici. Bu karşıyı da rahatsız ediyor. Yani bu farlarla aşağı yukarı bir şey yapıyorsun. Sürüş esnasında küfür yemezsin. Bunların düşük moduyla, bunun düşük moduyla, bunun düşük moduyla. Ama daha yükselttiğin zaman gücü, o zaman karşındaki çok rahatsız oluyor. Ben de bunun harici pilli bir şeyi vardı. 2500 lümenlik bir Aydınlatması vardı. O mesela çok rahatsız ediyordu karşıdan gelen araçları. Sürekli selektör yiyordun yani. Sürekli küfür yiyordun. Kapat şunu, kapat şunu diye. Hakikaten de göz alıyor, rahatsız ediyor. Onu yapmayacaksın ama iyi aydınlanacaksın. Ben şimdi hep bunu kullanıyorum diye bunun böyle reklamı gibi olmasın ama Türkiye'ye aydınlatma getirmek de zor. Neden? İçindeki işte pili, lityum pili vesaire onların ithalatı zor. O yüzden bunu getiren Aksel getiriyor zannedersem. Aksel bisiklet getiriyor. Ben Erdoğanlar bisikletten aldım. Bunların hepsini şeyden almıştım. Erdoğanlardan almıştım. O yüzden bakabilirsiniz. Başka da alabilirsiniz tabii. Çok farklı versiyonları var. Çin'den de alabiliyorsun bunları. Çin'e de bakın ama Çin'de en büyük dert, bak bu parmağımı şey yapıyorum, uyarı işareti yapıyorum. Çin'den alırken en çok dikkat etmeniz gereken şey pilinin kalitesi. Pilleri çok çabuk bozuluyor. Bende bir iki tane var Çin'den aldım. Gimbal'ım da sağa sola dansöz gibi oynamaya başladı. Çok çabuk bozuluyor pilleri. Pillere çok dikkat edin arkadaşlar. Ama bunlar pil ömrü olarak bak bu şu, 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 şu. Neredeyse 3 yıldır bende. Hala kayıpsız çalışıyor. Canavar gibi kullanıyorum. Bunun pili zaten şeydi, bakar mısın bundaki güce? Abi böyle bir hikaye olamaz ya bak. Ha bak şey değil ha. Markayı kötülemek değil. Düşük model yani. Bunun da 50 lümen 100 lümenlik farını alsam o da aynı. Ona da aynı yorumu yapacağım. Bir de şuna bakar mısın? Hatta şey yapıyor yani. Kamera kendini çok yüksek ışığa maruz bıraktığı için kapatıyor. Neyse uzatmıyorum. Aydınlatma önemli. Lütfen buna iyi bir bütçe ayırın ve görünür olun. Yolu görün. Kendinize yazık etmeyin. Kendi güvenliğinizi ihmal etmeyin. Ayrıca kendinize iyi bakın. Eğer buraya kadar dayandıysanız da çok sevinirim. Araya belki yorum yaparsınız. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.